Bizi tuzağa düşüren Çinli'nin üzerinden bu bitik çıktı.
Ne yazar?
Çinlilere nereden geçeceğimizi söyler. Sayımızı, düzenimizi, her şeyi söyler.
Bu mümkün değildir Balamir Bek. Bunu çok az kişi bilirdi.
Ulu Kağan'ım, aramızda bir hain var.
Kim?
Hanımın elindeki bitikte ne yazar?
İhaneti.
Hazır mısın? Hakkın olanı alma vaktin geldi. Batuga Tekin'im. Babanın karşısına çıkıp dağ göğe ihanet etmedi. Anam hain değildi. Ben de akılsız değilim deme vaktin geldi.
Akkız. Akkız.
Tılsım dikiye tuzak kuranlar bize de kurdu.
Sakın. Akkız sakın. Sakın Akkız. Sakın bayılma Akkız ne olur. Akkız konuş benimle. Akkız sakın. Akkız. Konuş benimle. Konuş benimle. Şöyle. Şöyle. Konuş benimle. Akkız anlat. Anlat haydi konuş benimle Akkız. Haydi.
Çok akılsızız. Tamgayı alırız. Babana gideriz.
Her şey biter dedik. Öyle sandık. Tamgaya aradığımızı bilirim.
Bil bilirlermiş. Evet. Ne demek bu, konuş. Konuş Akkız ne olur konuş. Haydi anlat.
Düşünemedik de. Düş, düşünemedik de. Düşünemedik.
on beş sene önce babamı anamı öldürtenler. Şimdi de senin peşine mi düştüler? Ha, onu mu düşünemedik? Düşmanlarımız varmış da onu mu bilemedik Akkız ne olur konuş.
Düşman etrafımızda. Ocak. Biz içinde ateştik. Öyle oturduk.
Bunu diyen Tonyukuk. Başka ne demiş?
Ne demiş?
Çoklar diye korkma. Azız diye çekinme demiş.
Ama azız. Bir sen, bir ben, bir yetim, bir öksüz. Azız.
Değiliz Akkız. Değiliz. Az değiliz Akkız bak. Bak tahta kılıcımız var bizim. Bak. Bak az değiliz biz. Hem düşman çevremizde ocak olmuşsa bizim de bir olup alev olmamız gerek. Bunun vakti gelmiştir.
Ne dersin?
Güçlenmemiz gerek derim.
Nasıl? Ordu mu kurarız?
Kurarız Akkız. Kurarız. Sen de başına geçersin. Ama önce seni iyi edelim. Ben tek başıma ata binip sana yardım getiremem. O yüzden şimdi seni sırtıma alacağım. Obaya götüreceğim, tamam mı?
Olmaz. Beni sırtında taşırsan kendini açık edersin. Akıllı olduğunu anlarlar. Seni, seni öldürürler.
Seni de beni de öldüremeyecekler.
Tamgayı aradım diye beni öldüren senin akıllı olduğunu anlarsa neler etmez. Gitme. Yanında öleyim.
Yanımda her şeyi yapabilirsin Akkız. Ama ölemezsin. Sana ölmenin lafını bile yasak ederim. Bu tuzaktan ikimiz de sağ çıkacağız.
Gitmeyelim. Buraya yılan koyan çeşit da vardır. Akıl olduğunu bilir. Oba uzak. Oba uzak. Beni obaya kadar sırtında taşıyamazsın.
Seni bir ömür sırtımda taşırım.